ŞİRAZESİNDEN çıktı da. Kaskı kafasından karanlık. Künyesi okunmuyor. Altlarında telaşlı ayaklar seğirtiyor dört bir tarafa. Salyası kimyasal. İnsandan azma köpek. Kırmızı ve siyah her yan. Kırmızı siyah kan revan. Selam durmuş meydan. Dursun. Geçiyor Abdocan. Kapanmış, yumruk olmuş kalp. Çıkmış çığırından kan sıkıyor. Kıpkızıl her yan. Haykırışlar yırtılıyor. Sessizlik. Beşiktaş çarşısında havada kollar, ölümüne tehditkar, ölümüne hayat. Çığırından çıktı dağ, ova, nehir, orman, hıçkıran karanfil. Hazirandı. Meydanlar çıktı kendi ölçüsünden. Kızılay kanlı kalibresinden çıksın, selam dursun. Geçiyor Ethem Sarısülük. Bir destan olmuş. Çığırından çıktı toprak, çıktı gökyüzü. Bir cümle yersel alem çıktı gittiler bin selamla. Arş-ı alada mıh gibi çakılı olmuş Zühre yıldızı. Mehmet Ayvalıtaş'a varıp yettiler. Üç şehitlerine niyaz ettiler. Askeri Öner. Askeri Öner, Üç Fidan. Kılıcımız güldendir. Çözeriz Gordion düğümünü. Koyarız gün doğmadan neler doğar diye bekleşen darda kalmışın önüne. Çevre gülistan olur. Feleklerin kahpeliği kör etmez. Tarihin rüzgarıdır mahmuzladığımız at. Fendimize fend yetmez. Süzülürüz. Elde yıldırım, gök gürültülü naralarla Silivri kalasına. Yoldaşlara mihman oluruz binbir söyleşilerde. Samaha durmuş turna kuşuyuz gökyüzünde. Kimsesizlere kimseyiz hem de. Ermiş sanıldığımız da olmuştur. İnadına deli de. Bağımsızlık aşığıyız oysa. Kaderine küsmüşün, mutsuzun, göğe ersin diye başı, kızıl kanlar içinde gök kuşağından taç getirdik, dar ağaçlarına ahenk getirdik. Kafalarda binbir renkli çiçek açsın, baharın, dağlarımız rengarenk olsun diye. Elimiz değmeden sevgilinin eline, seherleyin tekmeledik sehpayı, göçtük erken.
Çok teşekkür ederiz. Çok teşekkür ederiz. Sağ olun.
Acaba bunu bana imzalar mısınız efendim? Ben de eşime götüreyim. Lütfen. Bugün de.
Şuraya bir geldim gördüm.
Geldim, geldim, gördüm, gidiyorum, nöbet tutmadım ne işe yarar diye yapıyorsun.
Ne işe yarar? Şuraya yapabilirim değil mi?
Yok oraya ya.
Abi Silivri nöbet çadırından da diyelim de.
12 sayfamız doldu. 12 mi?
12 0 12 11.
Bu dördüncü defter.